Pardon. Buyurun.
Eski bir ev arıyorum.
Bu mahallede yeni ev yok zaten. Ev mi bakıyorsunuz?
Hayır, aslında birini arıyorum.
Buyurun yardımcı olayım.
Ali Bey'i tanıyor musunuz?
Ali, Ali.
Ali Rıza Bey.
Ha bizim kaymakam bey. <laughs>
Kaymakam da oldu, evet.
Bakın şu yukarıda oturuyorlar. Yokuştan çıkın, kıvrılın yukarı doğru. Sağlık ocağının yanında bahçe içindeki kocaman ahşap ev.
Teşekkür ederim.
Niye arıyorsunuz Ali Rıza Bey'i? Akraba mısınız?
Biz ahbabız.
İyi günler.
Ali Rıza Bey, Necla gelmeyecek mi?
Okuldan sonra gelir herhalde.
Bugün dersi var mıydı ki?
Sabah evden çıktı. Okula gitmeseydi benimle gelirdi. Arayalım bir.
Yok yok. Belki bir dersi falan vardır. Gelir nasıl olsa.
Necla Hanım, Cem Bey'i arayıp haber vereyim isterseniz. Gelmeyecekse boşuna beklemeyin.
Gerek yok, beklerim.
Kale gibi bir ev bizimki. Ama çok güzel bir bahçemiz var. Babam bizzat ilgileniyor. Güller annemin sorumluluğunda. Annem gibi gül kokuyor bahçemiz.
Ne zaman tanışacağım sizinkilerle Aliş? Ne zaman göreceğim ben o kaleyi? Aliş?
Bizim ev bir kale. Babama göre dışındaki herkes düşman Sevda Hanım. Henüz sizinle tanışmaya hazır değiller.
Buyurun. Birine mi baktınız? Hanımefendi?
Eve baktım.
Hı.
Sahibi siz misiniz?
Evet. Yani eşimin ailesinden kalmış.
Çok güzel bir ev. Bahçe.
Ah, ah, içi bizi dışı görenleri yakıyor. Çok eski, çok. Yani eski dedim ama tarihi o bakımdan. Siz ev mi almayı düşünüyorsunuz?
Yo. Geçerken gördüm öyle. Hoşuma gitti. Kusura bakmayın.
Ah, aman efendim, rica ederim.
Hoşça kalın.
Güle güle. İyi günler. Güle güle.
İyi günler.
Size de.
Ah.
Hoş geldin şekerim.
Hoş bulduk. Ne güzel kadın. Kim bu?
Tanımıyorum. Geçerken evi görmüştü, beğenmiş de.
Aa, almak mı istiyor?
Aa, yok canım, yani sadece bakmak herhalde.
Aa, bak bu sabah paspasın altında ne buldum.
Ahmet Bey mi koymuş? Ne romantik. Açsana, aç aç.
İçeri girelim de.
Gel gel.
Hanımefendi bulamadınız mı yoksa? Hanımefendi.